Arkadaşlar hayırlı geceler bir kez daha. Ee, bu seferki videomuzda arkadaşlar şöyle bir beş yüz sipalık e, sıcaklık durumuna bakacağız arkadaşlar. Çünkü kar için oldukça önemli olan bir değerdir ve şu anda e, Cuma günü itibaren arkadaşlar bunun etkisine girmeye inşallah başlıyoruz ve görüyorsunuz. Evet, Karadeniz'den şöyle iç kesimlere, oradan güneye kadar inen bir arkadaşlar oldukça soğuk bir hat görünüyor şu anda. E, soğuk hava çekirdeği tam Türkiye'nin üzerinde görünüyor arkadaşlar. E, en çok da şu anda Marmara'da görünüyor arkadaşlar şu andaki görüntüye göre. Evet, şöyle bir hemen yağış durumuna inşallah bakalım arkadaşlar kısaca. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar deniz etkili, uzun süre deniz etkili inşallah kar yağışları ihtimali devam ediyor. Şu andaki görüntüye göre önümüzdeki on gün boyunca özellikle Karadeniz üzerinden arkadaşlar gelen yağışlar oldukça kuvvetli görünüyor şu anda. Evet, şöyle G F S'ye de hemen geçelim ve e, sıcaklık durumumuza inşallah bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz oldukça kuvvetli bir soğuk hava sistemi arkadaşlar ve uzun süre kalacağı benziyor bu. Soğuk hava sistemi ve kuzeyden bir sistem daha e, görebiliriz. Fakat bu sistemler artık zayıflamış durumda arkadaşlar. Evet, şöyle kutuplara da bakalım hemen. Evet, kutupları görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça e, hareketli hala. Ve soğuk hava dalgaları kopmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu da Nisan ayında e, ara ara soğuklar e, görebiliriz. Belki buna bir e, netice delalet ediyor arkadaşlar. İnşallah ayrıntıları vereceğiz. Evet, şu anda hemen şöyle bir yağış durumuna bakalım kısaca arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz Avrupa'da oldukça okyanus üzerinde soğuyan havayla kar yağışları devam ediyor arkadaşlar şu andaki görüntüye göre. Evet arkadaşlar, şu andaki görüntüye göre e, Avrupa üzerinden gelen sistemler e, çok fazla bir etkili olmuyor. Yani şu anda Avrupa genelinde daha çok bize Karadeniz üzerinden gelen sistem etkili arkadaşlar. Evet, genel olarak bir toparlama yaptık arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki günlerde güncellemelerle tekrar karşınızda olacağız. Hepinize görüşünceye dek, görüşünceye dek arkadaşlar iyi geceler, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, güle güle.